Eşini çok severek evleniyorsun.
Evet.
Sonra maalesef eşin bir kaza sonucunda traktörü ayağını mı kaptırıyor?
Evet.
Ve bacağını kaybediyor.
2015 yılında, 2015'in Nisan'ıydı. Çocuğum daha yeni doğmuştu. 2 aylıktı.
Kaç yıllık evlisin?
O zaman 1,5 sene falan olmuştu yani.
Ah be kızım, sen nasıl bir şans.
Biz kayınpederimle sağlık ocağından geliyoruz. Çocuğumun aşısını yaptırdım yeni doğduğu için ya. Yaptırdım, geliyoruz. Ondan sonra eşimi gördük. Traktörün üstünde ilaç boşaltıyordu normal. Gördük, selam verdik falan. Geçtik. Ya baba dedim keşke dursaydık. Hani bir ne yapıyorsun, ne ediyorsun bir sorsaydık. Bir de yeni evliyim ya. Hani görmek istersiniz ya sürekli.
Kayınpederin mi? Kayınpederin mi? Baba dediğin kayınpederin.
Evet. Babam kayınpederim. Onunla birlikte gittik geldik sağlık ocağına. Kayınvalidem de evde kahvaltı hazırlıyor. Gideceğiz.
Bu arada sen kayınpederinle aynı eve çıktın değil mi bu durumda?
Aynı evde oturuyoruz tabii.
Aynı evdesiniz.
Ya kayınlarım, eltim, 4 tane kaynım var zaten.
Oo.
Yani 4 kardeşler, 3 tane kaynım var o zaman.
Aynı evdesiniz.
Bir tane eltim var, kayınpederim, kayınvalidem. Hepimiz bir evdeyiz.
Kocanı gördün, içinde kaldı. Keşke durdursaydım dedin.
Dedim baba hani yani içime de böyle bir cız etti yani. Dedim baba keşke bir dursaydın, hani ne yapıyor, ne ediyor bir sorardık. Ya dedi boş ver dedi, zaten gelir dedi, öğlenden sonra işi biter dedi. Bastık gittik. Ondan sonra arabadan daha indim, telefon geldi kayınpederime. De böyle bir rengi attı yani, beti benzi attı. Anladım yani bir şey oldu. Sonra kayınvalideme seslendi, dedi kimliğimi at çabuk Belgin dedi. Kimliğini aldı, ben dedim baba beni bekle. Bir şey olduğunu anladım yani eşime. Dedim beni bekle ben geleceğim. Yani çocuğu yukarı bırakacağım, eltime ben de geleceğim. Biliyorum yani. Daha sonra yok falan filan dedi. Tabii kayınpederim biliyor ama bana söylemiyor. Sonra beni rahatlatsın diyor o an herhalde. Ya dedi bir şey yok, Ali'nin ayağı kırılmış. Ambulans geliyor yolda. O arada tabii Ali'nin ayağı kopmuş. Yani biz gittikten sonra aslında arkamızdan ayağı kopmuş. Ve ona anca haberi geliyor.
Biriyle mi çarpışmış?
Hayır. Traktöre böyle arkasında bir cihaz mı, alet mi diyeyim? Bir şey var.
Biçme aletleri mi?
Yok hayır, ilaçlamak için. Yani karpuz zamanıydı o zaman.
Tamam.
Karpuza ilaç verecek traktörle.
O şekilde vermek için zaten çıkmıştı. Şaft iki ayağının ortasına almış. Yani hani dökeyim, ineyim, yapayım işimi diye. O an bilmiyorum, o da diyor dalgınlığıma geldi, bilmiyorum diyor. Bir an hani Batın geldi aklıma diyor. Oğlum, ilk oğlum. Ondan sonra hani dedim diyor yani durdursaydım bir Batın'ı görseydim. Nasıldı acaba? Hani aşı falan oldu.
İkiniz de aslında aynı anda birbirinize durup
Evet.
Dur dur evet.
merhaba demek istemişsiniz ve yapmamışsınız.
Daha sonra bir şekilde beni almadan kayınpederim gitti. Ben anladım tabii. Yalın ayak çalıştığı iş yerinin şantiyesine koştum falan. Bana hiçbir şekilde bir şey söylenmedi akşama kadar. Akşam üstüne kadar pardon. Daha sonra hatırlamıyorum birisi Ali'nin ayağı koptu dedi. Ben zaten orada yani bambaşka bir olay. Allah kimsenin başına vermesin.
Nereden kopmuş?
Şuradan. Aslında buradan ayağı dikiliyor, tutmaya yakındı. Daha sonra kangrene çevirdi.
Diz kapağının altı.
Evet, diz kapağının üstüne çıktı. Kestiler. Şu anda protez kullanıyor işte. Daha sonra öyle hastaneye falan bir şekilde götürttüm kendimi. Eltime bıraktım çocuğu. 12 saat ameliyatı sürdü. Diktiler falan. Yani daha sonra yoğun bakıma yanına girdiğimde falan bambaşka bir şeydi. Lütfen rüya olsun. Yani kabus olsun. Yani yaşamadık değil mi?
Zaten sanırım ondan sonra da ne eşin ne sen bir toparlanabilmişsiniz, boşanmışsınız.
Evet. Daha sonra halasının evinde kaldık biz. Köy uzak diye hastaneye. Orada zaten gelen giden laf. Yani böyle ya işte sen kalma, kayınvaliden kalsın.
Niye, ne lafı?
Senin ne kalmana gerek var? Sen çocuğunun başına git. Ondan sonra işte öyle böyle bir sürü laf oldu.
Sen sinirlendin, orada üzüldün çok.
Tabii ki, tabii ki yani benim kocam. Tamam senin oğlun ama benim de kocam.
Tabii.
Böyle bir aramızda ufak tartışma olmuştu. Daha sonra kayınvalidem biraz geldi baktı. Ondan sonra değişimli olarak ben geldim. En son geldiğimde de işte birkaç tartışmalar oldu. Geçmiş zaman hatırlamıyorum. Daha sonra seviyorduk yani birbirimizi. Boşanmak zorunda kaldık. O şekilde
Ne kadar ayrı kaldınız?
4 yıl.
Oo, sen geri mi döndün? Ne yaptın?
Öyle oldu. Ben boşandıktan sonra direkt ailemin evine gittim zaten.
İzmir'e.
Evet, İzmir'e.
Çocuklar?
İzmir'den kaç çocuğunla?
Çocuğumla birlikte. Bir tane. O zaman bebekti.
O zaman bir tane çocuğun var.
Evet.
Şimdi ya öyle gerçekten yazsan kaç tane senaryo çıkar bilmiyorum ama başka bir şeyle daha sınanmışsın.
Evet ya.
Sanırım barıştıktan sonra kocanla Hamile kalıyorsun hem de aslında kalmaman gereken bir dönemde senin söylediğine göre. O nasıl oldu?
Ya ben bir ilaç kullanıyordum. İzmir'de başlamıştım eşimle barışmadan önce. Tabii doktor bana söyledi gebe falan kalamazsın. Bak bu ilaç çok riskli. Yani çocuğa %90 engel verir. Tamam dedim zaten hani evli değilim, bekarım ben. Hani olmaz. Kullanmaya başladım. Ardından bir süre geçti, eşimle barışma kararı aldık. Yani annemle olsun, babam olsun hani dediler oğlunun babası, bildiğimiz insan kızım. Bak barışmak da istiyor, seviyorsunuz da.
Seviyorsun da.
Evet, seviyorsunuz da birbirinizi. Tekrardan barıştık. Geldim. Geldiğimde ilacım bitti. Dedim ki tamam yani barıştığımıza göre ben devam etmeyeceğim. Yani ne olur ne olmaz. Daha sonra devam ederim ilacıma. Daha sonra ilacı bıraktım. 2-3 gün, pardon, 1-2 hafta geçti. Ondan sonra hamile olduğumu öğrendim. Tabii ben diyorum hani ilacın etkisi kalmamıştır. En fazla bir haftada geçer yani atarım vücuttan. Ama çok yüksek bir ilaçmış. Hamile kaldığımı öğrendim falan, biz havalara uçuyoruz, mutluyuz falan filan. Aklıma geldi dedim ben bu ilacı kullanırken hani bitti hemen hamile kaldım o zaman. Daha sonra hastaneye falan gittik. Dedim böyle böyle ilaç kullanırken hamile kaldım. Ondan sonra doktorumuz dedi %99 dedi engelli aldıracaksın.
Allah Allah, bu ne ya?
Engelli bir çocuk bakmak istiyorsan senin kararın ama %99 engelli, bunun günahına girme. Yani bu şekilde söyledi. Daha sonra ben tabii kalp atışını falan duyduk. Ondan sonra
Kaç aylıktı doktor aldır istersen dediğinde? Çocuk kaç aylıktı?
5 haftalık falandı.
1,5 aylık.
Yani kalp atışlarını duymuştum artık. Ondan sonra ben kalp atışını duyunca zaten istemedim. Sonra eşim dedi ya Gamze tamam bizim çocuğumuz Allah da vermiş. Ama ben de engelliyim.
Ay ya.
Yani
Üf.
o da engelli olursa ya sen ölürsün ben ölürüm. Tek kalacak. O çocuğa kim bakacak?
Canım ya ne çekmiş.
Ben böyle bir şey duymadım.
Ben de duymadım.
Aldıralım dedi. Daha sonra ben tabii yine tamam dedim aldıralım. Doğru söylüyorsun dedim. Sonra içim el vermedi, aldıramadım. Kızlara da burada söylediğim gibi yani ayaklarım hep geri geri gitti.
Bakacağım dedin.
Bakacağım dedim ya ne olursa olsun yani. İsterse dedim yatalak olsun. Yani yapacak bir şey yok. Benim kaderime bu geldi. Eşim de rızasını aldım bir şekilde. Razı ettim. Dedim aldırmayalım ne olur. Ben bakarım ömrümün yettiği kadar.
Tamam dedi, aldırmayalım. Ondan sonra günlük rutin, işte günlük diyorum aylık kontrollere gittik falan. Her şey normal gidiyor. Kalp atışı normal.
Hiçbir sıkıntı yok mu gözüm?
Hiçbir sıkıntı yok.
Ay.
Ya diyorum ki bak işte yani yok.
Sonuç çocuk nasıl doğdu?
Sonuç nasıl doğdu? Ufacık bir engeli var çocuğumun. Yani onu da engel olarak görmüyorum. İleride estetikle düzeltilebilecek bir şey dedi doktorum.
Fiziksel.
Evet, şu kulağının şu kıkırdak yeri içeride.
Aman kurban olayım yani.
Tek engelimiz o oldu çok şükür. Şu an 3 yaşında. Allah'ım iki oğluma da uzun ömürler versin.
Amin.
Amin amin.
Hepimizinkine inşallah. Yani diğer oğlum da ilk göz ağrım. 4 sene hem anne hem baba oldum. Eşim hiç destek çıkmadı. Bundan da bu şekilde yaralıyım.
Çocukları büyütmene mi destek çıkmadı?
İlk oğlumu boşanıp gittiğimde velayetini vermediğim için ona.
Ha. 4 aylıkken bir test yapılıyor ya hamilelikte. Oradaki kalp atışımı hayatım boyunca unutmayacağım. İşte karar veriliyor, çocuk sağlıklı mı değil mi, Down testi yapılıyor. Ve bir anne bir karar veriyor orada, tamam devam ya da hayır bitirelim diye. Düşüncesi bile korkunçtu. Sen bunu göğüsleyip de bir de doğurdun.
Evet.
Ve sağlıklı.
Helal olsun vallahi ya.
Bilmiyorum ya, nasıl bir iraden, nasıl bir kalbin var, nasıl bir hayatın var. Umarım bundan sonra, hani çok zor geçmiş ya, ben de öyle derim her zaman. Hep çok zor geçti, bundan sonra çok güzel olsun derim.
Amin.
Umarım hayat bundan sonra böyle çiçekler serer yoluna.
Amin.
İnşallah hepimize.
En mutlu sen olursun inşallah. Çoluğundan çocuğundan yüzün güler inşallah. Aramıza hoş geldin.
Hoş buldum.
Dağıttın bizi.
Evet.
Aldık gerçekten.
Teşekkür ederiz bizimle de paylaştığın için.